Bil khunnesil cevaril kunnes. Diyor ki yemin olsun akıp batan giden yıldızlara. Yemin olsun akıp batan gezegenlere, yıldızlara yemin olsun Allah Tebareke ve Teala. Fela uqsimu bil khunnesil cevaril kunnes. Batan yıldızlar, gezegenler, gaybı olan şeylere yemin ediyor Allah Tebareke ve Teala. Ve biliyorsun bu yeminler ona has olan bir şeydir. Bir kişi semaya yemin edebilir mi? Yok. Yıldızlara edebilir mi? Yok. İşte Allah'ın yemin ettiği gibi edebilir mi? Yok. Vallahi, billahi, tellahi dışında yemin ederiz. Mesela Kur'an'ı yemin ederim. Allah'ın kelamı olduğu için alimler diyorlar ki olur. Ama kalkıp semaya yemin ederim. İşte gökyüzüne, işte şuna mesela bazıları şerefime namusuma diyor değil mi? Hmm. Ekmek çarpsın. Çarpmaz ama. Çocuklarımın başına yemin ederim. Biri diyor ki hanımımın başına yemin ederim. Dedim niye? Diyor ki ondan kurtulmak istiyorum. Ya şu hale bak. Biri diyor ki yeni çıkmış moda, kaynanamın başına yemin ederim. <laughs> Sübhanallah. Dedim bana bak. Yarın kaynana gelsin o kızını alsın desen görürsün gününü bakalım. Ya öyle bir rezillik, kepazelik olur mu? Vallahi, billahi, tellahi dışında ve dediğimiz gibi yemin etmek doğru değildir. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men halefe bi gayrillahi fekad eşrek diyor. Allah'tan başkasına yemin eden şirke düşmüştür diyor. Hatta diyor ki yani men kâne halifen felyahlif billah, kim yemin edecekse Allah adına yemin etsin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Allah burada gezegenlere, yıldızlara, batan ve giden, yaratılmış olan mahluklara yemin ediyor Allah Tebareke ve Teala. İşte diyor ki وَالْلَيْلِ اِذَا عَسْعَسَ وَالصُّبْحِ اِذَا تَنَفَّسَ. Allahu Ekber. Kararmakta olan geceye ve sabah aydınlığına yemin olsun Allah diyor. İlk önce yıldızlara, akan, batan gezegenlere, sonra kararmakta olan işte karanlığa ve sabaha ve sabah aydınlığına yemin olsun Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. İşte bunları yemin ederek bakınız ey müşrikler, bunlara yemin olsun ki innehu lekavlu rasulun kerim. Bu Kur'an Cibril vasıtasıyla Resulüme gönderilen bir Allah'ın kelamıdır Allah diyor. Ya yemin olsun Allah diyor bunlara hepsine, bu Kur'an sizin zannettiğiniz gibi değil. Hani dediniz ya Muhammed bunu uydurdu, bu şairdir, bu müneccimdir, Muhammed bunu yazdı. Hayır. İnnehu lekavlu rasulin kerim.
Cibril tarafından gönderilmiş Resulüme Allah kelamıdır bu. La ilahe illallah. Zî kuvvetin inde zil arşi mekin. O Cibril ki Allah katında değerli bir mahluktur. Değerli, yüce bir kişidir. Sakın alay etmeyin. Resul size ne bildirdiyse onu alınız. Ey müşrikler! Gelişiniz dünyaya sorulmadığı gibi gidişiniz de size sorulmayacak. Bakınız. Neden ilah arıyorsunuz? Öyle ya, ilah arıyorlar. O dönemde olduğu gibi günümüzde de ilah arıyorlar. Oysa ilahukum ilahun vahid. Hani Allah diyor ya bu ayetten önce وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ أَمْوَاتٌ غَيْرُ أَحْيَاء وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. İlahukum ilahun vahid. O Yüce Allah'ı bırakıp da taptıkları insanlar, dua ettikleri, ondan yakardıkları, istedikleri şey var ya, mazerette işte o, o şeyler, onlar veremezler, icabet edemezler, yaratamazlar, dualarını icabet edemezler. Çünkü onlar ölüdür Allah diyor. Hatta ne zaman dirileceklerini bilmezler Allah diyor. Çünkü onlar emuat, ölüdür. Dolayısıyla ilahukum ilahun vahid. Ne diye ilah arıyorsunuz? Sizin ilahınız birdir. Rabb vahid, ilah vahid, halik vahid, razik vahid. Yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halk eden, kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan Allah birdir. Ne diye ilah arıyorsunuz? Ne diye İsa Allah'ın oğlu diyorsunuz? Ne diye melekler Allah'ın kızları diyorsunuz? Ne diye Üzeyr Allah'ın oğlu diyorsunuz? Ne diye? Öyle ya. İlahukum ilahu vahid. Sizin Rabbiniz tek bir ilahtır. İşte bu sizin Rabbiniz Cibril vasıtasıyla bu Kur'an'ı Resulüne göndermektedir ve bu Muhammed bunu uydurmuş değildir. Bu yüce Allah'ın kelamıdır. Evet. Zî kuvvetin inde zil arşi mekin. Cibril vasıtasıyla gönderilen bir Kur'an'dır bu. Muta'in semme emin. İtaat edilen o bir melektir, o Cibril.